Oynadığınız bir oyun ya da Windows programı şu ekranda gördüğünüz şekilde hata mı aldı? Bu hatayı nasıl çözebilirsiniz? Nerelere bakabilirsiniz? İşte bu videoda tam olarak bunlardan bahsediyor olacağım. Bu video içerisinde Windows'ta bu tarz hataları nasıl çözebileceğimizi çeşitli hata ayıklama yani debug tekniklerini kullanaraktan sizlere anlatacağım. Şimdi eğer hazırsanız, çayınızı da kahvenizi aldıysanız, bir de beğen butonuna çekip abone olduysanız hadi gelin birlikte Windows'ta debug yapmanın derinliklerine doğru yavaşça bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, videonun başında bahsettiğim senaryoyu şimdi size açıklayayım. Karşınızda bir Windows yazılımı var. Bu bir oyun gibi düşünebilirsiniz veya bir program, herhangi bir yazılım. Açmaya çalışıyorsunuz ama açmaya çalıştığınızda şu gördüğünüz şekilde hata alıyor. Peki bu hatanın kaynağını nereden ve nasıl öğreneceğiz? İlk yapabileceğiniz şey hatayı internette araştırmak. Yazılımın adı ve hatayı araştırmak. Elinize çeşitli şeyler çıkacak. Ama biraz daha profesyonel olarak bu hatayı nasıl araştırabilirsiniz? Şimdi size bunlardan bahsedeceğim. İlk bakmamız gereken yer, ilk nereye incelemeliyiz? Event Viewer, yani olay yöneticisi, olay görüntüleyicisi olarak geçiyor olması lazım Türkçe sistemlerde. Olay görüntüleyicisini, olay günlükleri yükleyicisini de açtıktan sonra şurada karşınıza Windows günlükleri çıkması lazım. Bunu açacağız. Buradan uygulama kısmına geleceğiz. Yani application. Bakın burada uygulamanın hatalarını görüyorsunuz. En son çalıştırdığım yazılım, yani az önceki yazılım bana çeşitli hatalar fırlatmış. Burada event ID'sini söylüyor. Bu olayın ID'si 4096'ymış. Ne işe yaradığını vesaire anlatıyor. Sonra uygulamanın spesifik olarak fırlattığı hata mesajları varsa işte onları burada görebiliyoruz. Ve bu bilgi bize aslında neyin eksik, neyin hatalı olduğunu söylüyor. Burada diyor ki library 35 DLL could not be loaded. Yani bu program çalışmak için şöyle bir DLL dosyasına ihtiyaç duymuş ama bunu bulamamış. Tamam, aslında şu an hatanın ne olduğunu anladık. Peki çözmek için ne yapacağız? Çözmek için yapmamız gereken şey de aslında çok basit. Şöyle internet açıp library 35 DLL missing diye araştırıp o DLL'i bulup indireceğiz. Ya da eğer Windows olması gereken bir DLL ise ilgili güncellemeyi alıp Windows'un o DLL'i indirmesini sağlayacağız. Orası kullandığımız uygulamanın hatasına bağlı değişen kısım. Şimdi peki Event Viewer'e de baktık. Buradan ihtiyacımızı karşılayan bir şey çıkmadı. Yani bundan sonra ne yapabiliriz? Resul diye soruyorsanız işin biraz daha profesyonelleştiği yer burası arkadaşlar. Şimdi size Windows'un sysinternals adındaki exe dosyalarını göstereceğim. Bu exe dosyaları şu abimiz tarafından oluşturulmuş. Mark Russinovich tarafından. Kendisi şu an Google Cloud, daha doğrusu Azure'un CTO'su. Zamanında Windows Sysinternals'ı geliştirmiş. Sysinternals da Windows'ta hata ayıklama çalışmaları yapabilmemiz için geliştirilen, yani kısacası debug yapabilmemiz için oluşturmuş olan dosyalar, araçlar. Bunları kullanıp debug yapacağız şu an. Bu video içerisinde sadece proses monitörü anlatacağım ben. Eğer bu video hoşunuza giderse Buradaki araçların hepsini tek tek inceleyeceğimiz farklı bir video serisi oluşturabilirim ve bunu da bir playlist'i yayınlarım. Eğer bu videoya 300'den fazla beğeni gelirse bu seriyi yapacağım. Beğen butonunu çöküp ilginizi gösterebilirsiniz. Şimdi geldik. Burada Procmon Exe var. Bunu şuradan indirebilirsiniz bu arada. Google'a gelip Windows sysinternals yazıp ilk çıkan kısma gelip indirebilirsiniz ihtiyacınız olanı. Ben hepsini indirdim. İndirdikten sonra şimdi gelin açalım. Açıyorum. Yazılımı açılsın arkada. Açtım. Tamam. Şimdi burada bana soruyor. Her şeyi mi monitör edeyim ben diyor. Bir başta her şeyi monitör etsin. Şu an gördüğünüz gibi arkada benim işlemlerimin tek tek operasyonlarını görüyoruz. Mesela DWM exe ne yapmış? Bir register key açmış, kapatmış vesaire. Bunu şimdilik bir durduralım. En sonuna bir gelelim. Uygulamamıza gelelim. Uygulamayı tekrar çalıştıracağız. Ama çalıştırmadan önce bizim proses monitörde de her şeyi tekrardan yakalamaya başlamamız lazım. Şurada neleri yakalasın? Hangi operasyonları proses monitör yakalasın? Onları seçebiliyoruz. Registry'ye bir key yazma işlemi var mı yok mu? Onu buradan kontrol edebiliyoruz. Dosya sistemi üzerindeki aktivitelerimiz, network üzerindeki aktivitelerimiz, proses ve thread'in ayrıntılı aktiviteleri ve istersek profiling eventler dediğimiz böyle çeşitli operasyonların hangilerini yakalayıp hangilerini yakalamayacağını buradan seçebiliyoruz. Biz şu an default olan şunlar bizim için yeterli. Hepsini yakalayacağız. Yakalamayı da şuradan başlatıyoruz tekrardan. CTRL E'ye basıp da aynı zamanda başlatabiliriz. Biz şuradaki butona tıklayıp yakalama modunu açtık. Şu an gördüğünüz gibi aşağı doğru her şeyi yakalıyor. Sonra yazılımıma geldim. Bu yazılımı tekrardan çalıştırıyorum. Hatayı aldım. Hatayı aldıktan sonra ilk başta ne yaptım? Event Viewer'a gittim. Yani olay görüntüleyicisine. Oradan olaylardan hata mesajını zaten buldum. Ama oldu da oradan bulamadık. O zaman proses monitöre geleceğim. Şimdi hatayı az önce aldık ya. Artık o olayı proses monitörde yakaladı. O yüzden şimdilik bunu artık durdurabilirim. Yeniden olaylar, yeni eventler yakalamasına gerek yok. Biz buradan geleceğiz. Yukarı doğru şuradan gidebiliriz. Tek tek arayabiliriz. Yani şurada edit deyip find deyip exe dosyasının adını arayabiliriz. Veya şuradan filter deyip mimari, işte mesela buradan ilgili prosesin ID'si, prosesin name'i gibi böyle çeşitli şeylere göre filtreler oluşturabiliyoruz. Mevcut olan prosesleri de bu görünümden exclude edip, yani çıkarıp daha rahat bir şekilde bütün prosesleri görebiliyoruz. Mesela şu OBS'leri buradan exclude edelim. OBS proseslerini bize göstermesin. Şu DWM'leri de exclude edelim. Böyle tek tek hepsini exclude edip sadece ihtiyacınız olanı görüntüleyebilirsiniz. Ya da bunun biraz daha hızlı yolu edit'e gelip find deyip mesela bizim kullandığımız prosesin exe dosyasının adı neydi? Message.exe. O yüzden buraya geliyorum. Message.exe yazıyorum. Bu bana bulamadığını söylüyor. Yakalayamamışım ya da ben yanlış mı yazmışım? Bir bakalım tekrardan. Message.exe, evet.
Edit find, edit find diyeceğiz. Message.exe doğru yazmışız ama en aşağıdayız zaten. O yüzden up diye aratalım biraz. Arasın yukarı doğru. Şu an aşağıda olduğumuz için bulamadı. Muhtemelen o işlem yukarıda kaldı. Aynen bulduk. Mesela şu an message.exe ne yapmış? Bir registry key'ini kapatmış falan. Yukarı doğru çıkalım. Şu an full onun işlemlerini burada görüyoruz. Bakın şurada yine bir registry key açmış, okumuş. Burada çeşitli registry key'leri hep açmış, okumuş. Yaptığı şeyleri burada aslında yavaş yavaş görebiliyoruz. Programın hareketlerini inceliyoruz. Burada bize bilgi verecek bir şey var mı? Şu an ona bakıyoruz aslında. Şuradan gelelim, include message exe yapacağız. Şu an sadece onu gördüğünüz gibi gösteriyor bana. Artık diğer işlemlerle uğraşmayacağım. En tepeye çıktım. Burada proses başlamış. Bir imaj yüklemiş. Exe dosyasını yüklüyor aslında. Sonra gitmiş bir DLL yüklemiş. Çeşitli registry key'lerini açmış, kapatmış. Yani şu an bunlarla ilgili bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Aşağı doğru iniyoruz. Neyin eksik olduğunu, neyin hatalı olduğunu şu an bulmaya uğraşacağız. Yine iniyoruz. Bir dosya oluşturmuş. Create file eğer dosya yoksa oluşturuyor gibi gözüküyor ama bu aynı zamanda o dosyayı aramak için de kullanılıyor. Yani şu an bu DLL dosyasını sistemde aramış. Onunla bir işlem yapmış, işi bitince kapatmış. Devam edelim. Yine bazı register key'lerini açmış, okumuş. Yine ilerleyelim. Bakın şurada dikkatimizi bir şey çekiyor. İçerisinde bulunduğu dizinde Library 35 DLL'i aramış ve bulamamış. Name not found. Sonra Sistem 32'de aramış, bulamamış. Direkt sistem altında, C altında böyle çeşitli noktalarda full bu dosyayı aramış ve hiçbirinde bulamamış. Yani şuradan şu kısımları incelediğimizde bu adamın Library 35 DLL dosyasını aradığını ve bunu hiçbir şekilde bulamadığını anlayabiliyoruz. Hatanın şu an ne olduğunu anladık. Ve gittik internetten bu dosyayı araştırdık arkadaşlar. Bulduk. Eksik dosyayı indirdik. İndirdikten sonra ne yaptık? Bu exe dosyasının bulunduğu dizine atalım ki exe dosyası onu bulsun. Sonra tekrardan çalıştırıyorum ve bakın artık hatayı çözdük. Uygulama başarılı bir şekilde açıldı. Şuradaki mesajları aldırmayın. Ben bu exe dosyasını oluştururken Türkçe karaktere göre hazırlamamıştım. O yüzden bu karakterler bu şekilde gözüküyor ama bunun önemi yok. Evet, video burada bitti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu video içerisinde Windows'ta aldığımız hataları nasıl anlamlandırıp o sorunu nasıl çözebiliriz? Size bunu anlattım. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa katıl butonuna basıp siz de katıl üyelerimiz arasında katılabilirsiniz. Bu şekilde bana verdiğiniz desteği gösterebilirsiniz. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek hafta yeni bir videoyla tekrardan karşınızda olacağım.